Ekonomi politikaları sonucunda Türkiye'de gıdaya ulaşım lüks bir unsura dönüştü. Özellikle gebelik döneminde yetersiz beslenme gibi sorunlar birçok hastalığa ön ayak olmakta. Bunlardan biri de otizm. Tohum Otizm Vakfı verilerine göre Türkiye'de iki bin yirmi iki yılı itibariyle sıfır on dokuz yaş arası yaklaşık beş yüz yetmiş dört bin dokuz yüz altmış üç otizmli çocuk bulunuyor. Bunların sadece kırk altı bin dört yüz altmış biri okullaşabilmiş durumda. Otizmli birey sayısı ise iki milyon civarında. Net bir araştırma olmamakla birlikte bu sayının son birkaç yılda katlanarak arttığı tahmin ediliyor.